Arkadaşlarım merhaba, nasılsınız? İnşallah hepiniz çok iyisinizdir. Hepinizin iyi olduğunu düşünerek bugünkü konuma geçiyorum. Arkadaşlar, bugünkü konumuz C bir kitabımızdaki iki B konusu olan gelecek zamanın rivayeti konusu. Eki ne arkadaşlar? Acakmış, ecekmiş. Haydi gelin konumuza hep beraber başlayalım arkadaşlar. Görevine bakalım. Yapılacak olan bir işi başkasından duyma anlamını verir. Nasıl arkadaşlar? Yani bir iş gerçekleşecek ama bu iş ne zaman gerçekleşecek? Belki yarın, belki bir hafta sonra, belki bir ay sonra, belki bir yıl sonra bir iş gerçekleşecek ama bu gerçekleşecek işi ben başkasından duyuyorum. Şahit olmuyorum arkadaşlar. Örnek verelim. Annem yarın akşam bizim eve gelecekmiş. Ben annemle konuşmadım. Annem bana söylemedi. Kardeşim bana söyledi. Dedi ki işte Aysel, annem yarın akşam sizin eve gelecek dedi. Yani ben de başkasından duyduğum için gelecekmiş diyorum. Örneklerimize bakalım. Yasin bundan sonra kitap okuyacakmış. Arkadaşlar Yasin kitap okumuyormuş ama bundan sonra kitap okuyacakmış. Kim söyledi? Ablam söyledi. Yasin'in kitap okuyacağını söyledi. Bakın arkadaşlar, okumak fiil. Buradaki Y harfi kaynaştırma harfimiz. Acak gelecek zaman, mış ise gelecek zamanın rivayetidir. Diğer örneğimiz, duydum ki İrem Su pasta yapacakmış. Arkadaşlar benim çok tatlı bir yeğenim var. Adı İrem Su. Kek ve pasta yapmaya merak salmış. Ee, ben çok uzakta olduğu için çok fazla görmüyorum. Annesi bana söylüyor, diyor ki Aysel diyor işte yeğenin diyor pasta yapacak diyor, kek yapacak diyor. Ben de diyorum ki aa İrem Su pasta yapacakmış. Duydum ki pasta yapacakmış. Diğer örneğimiz, yaşasın buradaki ağaçlar kesilmeyecekmiş. Arkadaşlar e, yani ormanda birçok ağaç var. E, bazı insanlar yakacak için, yani evlerinde onu kullanmak için kesiyorlarmış. Ama yeni bir kanun çıkmış, kimse bunu kesemiyormuş. O zaman ben de diyorum ki yaşasın buradaki ağaçlar kesilmeyecekmiş. Nereden duydum? Televizyondan duydum, haberlerden duydum. Diğer örneğimiz, onlar bir daha bizimle kavga etmeyeceklermiş. İşte arkadaşım söyledi, onlar bir daha bizimle kavga etmeyeceklermiş. Diğer örneğimiz, hafta sonu pikniğe gidecek miymişiz? Arkadaşlar bu da e, olumlu soru. Yani biz hafta sonu pikniğe gidecek miymişiz? Cevap nedir? Evet, gidecekmişiz. Hayır, gitmeyecekmişiz. Evet, Aysel Hoca Derste hiç mola vermeyecek miymiş? Yani bazen arkadaşlar derslerde mola vermiyorum. Öğrenciler de kendi aralarında konuşuyorlar. Diyorlar ki Aysel Hoca mola vermeyecek miymiş? Ben de diyorum evet vermeyeceğim. Derse devam edeceğim diyorum. Alperen üniversiteye kayıt yaptırmayacak mıymış? Yani Alperen üniversiteye kayıt yaptırıp yaptırmayacağını ben bilmiyorum. Benimle konuşmadı veya ben onu görmedim. Kim söyledi? Ee, annem söyledi, arkadaşları söyledi. Evet arkadaşlar, e, bu şekilde gelecek zamanın rivayetini anlattım sizlere. Yani olayın gelecekte gerçekleşeceğini ama bunun başkasından duyulacağı anlamını veriyor. Arkadaşlar inşallah sizler için faydalı olmuşumdur. Kendinize iyi bakın. Sakın hasta olmayın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Hoşça kalın.